Size merhabalar. Bugün kutu açılımı yapacağız. Hemen başlayalım. İlk kutudan bir şey çıkmadı. Buradan oranımıza bakalım. Oranları iyi, efsanevi falan çıkabilir. Buradan hemen gelelim, büyük kutumuzu açalım ve parlıyor. Abi ya neyse, bu kötü bir şey. Aslında iyi de neyse. O zaman diğer kutu neymiş? Büyük kutu. Bundan da boş çıktı. Buradan on elmasımızı alalım. Büyük kutu daha var. Evet, bu da parlıyor ve yine iki tane üst üste Brock verilir mi arkadaşım ya? Buradan
Easy. Let's do this.
aynen Brock'un şeylerine bakalım. Yıldız gücü diyorum, aksesuarlarına seçelim. Buradan bir büyük kutumuz daha var. Onu da açalım. altmış dört altın. Bundan bir şey vermedi. Burada da büyük kutumuz var kupa yolunda. Bundan bir şey vermedi. Bundan altı yazsın ya. Arkadaşlar beş yazdı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse, biraz daha kutularımız var. Mega kutudan beş yazdı. Yine bir şey vermedi tabi. Burada bir mega kutu daha var. Bundan da beş yazdı. İsterseniz diğer şeye geçtik bile.
Ahoy, mateys!
Sizin için bir saniyesi. Buradan Bibi'ye dört yüz altmış dokuz güç puanı verdik.
I am a creature of the night.
Mortis yok. Bunda bu benim ikinci hesabım arkadaşlar. İsterseniz hemen bundan altınları alalım.
Ahoy, matey!
Evet, ilk altınları alıyorum. Bunda otuz iki karakter var gördüğünüz gibi bu hesapta.
Konnichiwa! Mister Bat wants to play!
Yükseltelim Bibi'yi, maxladık. Evet, buradan ne yapsak? Ee, Leon'un rozetini alalım. Bayağı bir rozet var. Alalım alalım hemen. Evet, aldık hepsini. Yok, bir tane daha varmış. Arkadaşlar bitmiyor bu Leon'un rozetleri.
Totally legit pirate over here! Ho! Ahoy, yo ho ho ho!
Kral Leon'u da aldık.
Totally legit!
Şu dönüşe bak, şu atalete bak.
Totally legit pirate over here!
Neyse.
Keep it frosty!
Buradan Kral Leo'yu seçelim, rozetler.
Savaş rozetlerini değiştireceğim. Kral Leon'un şeylerini yapacağım hep. Evet. Bu da güzel olabilir aslında. Evet, çıkalım, yine girdik. Evet, çıktık. Bakalım şansımız. Buradan savaş kutusu açıyoruz. Yine bir şey çıkmadı. mister P'ye güç puanı verdi. Yine bakıyoruz. Evet, yükselmiş oranlarımız. Buradan em, ne yapacağız?
Ne oluyor lan?
Oha, oha, Byron çıktı arkadaşlar.
Lan ne oluyor lan?
Byron çıktı. Arkadaşlar bu ne böyle?
Ne? Arkadaşlar bu kamera şakası mı?
Bakın.
Filled with vitamin G.
Oha abi, inanamıyorum. Bakın arkadaşlar, Byron çıktı.
I will find the reptiles are growing restless.
Oha. Neyse, devam edelim. Bir kutuyu açtık. Yine bir şey çıkmadı. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Büyük kutu daha açalım. Bundan da bir şey çıkmadı. Büyük kutu daha, bundan da bir şey çıkmadı. Ama Byron çıkarttık abi ya. Evet, buradan verilecek bir şey var mı diye bakıyorum. Buradan beş yüz güç puanı vermeyeceğim. Vermeyeceğim kimseye. Vermiyorum. Vermeyeceğim. Neyse. Arkadaşlar burada yirmi elmas varmış, alalım hemen.